Baharın gelmesiyle Amik Ovası'nda pembe ve beyaz renklerde çiçek açan nektarin ve erik ağaçları renk cümbüşü oluşturdu. Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden Amik Ovası'nda çiçek açan meyve ağaçları görsel şölen oluşturdu. Kentte bir süredir etkili olan yağışların ardından güneşin kendisini göstermesiyle ağaçlarda çiçek açtı. Pembe ve beyaz renkli çiçeklerin ağırlıklı olduğu nektarin ve erik ağaçları Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden Amik Ovası'nı adeta gelin gibi süsledi. Meyve bahçelerinin sahiplerinden Hakan Toklucu, baharın gelişi ve çiçeklerin açmasıyla ortaya çıkan görüntüleri ölümsüzleştirmek için vatandaşların hafta sonu bölgeye akın ettiğini söyledi.
Kırıkhan'da üç yüz elli dönüm sert çekirdekli meyve üretimi yapmaktayız. Şeftali, erik, kayısı, nektarin olmak üzere. Baharın gelişiyle çiçeklerin açtığını görüyoruz. Özellikle ziyaretçilerimiz hafta sonu geliyor fotoğraf çekilmek için. Muhteşem bir manzara. Baharın gelişiyle gösterdiğimiz üzere arıların vızıltısını duyuyoruz. Ürünlerimiz yurt dışında talep ediliyor. Özellikle Rusya, Arap ülkelerine ihracatını yapmaktayız. Kırıkhan bölgesi rekolte gerçekten güzel ama bundan sonrasında Allah doğal, doğal afetlerden korusun. Yani doludur, dondur, her an teyakkuzdayız.